Öncelikle tekrar hepiniz hoş geldiniz. E, lisanımızla, dilimizle ilgili benim takıntımı artık biliyorsunuzdur. Yani bunun da temel bir sebebi var. İnsan beyniyle, davranışlarıyla, algısıyla uğraştığınız zaman dilin, zihnin yakıtı olduğunu fark ediyorsunuz. Yani bizim düşünme melekemiz dediğimiz şey, öğrendiğimiz dil ve o dildeki derinliğimizle alakalı. Hani daha evvelden bahsetmiştik, küçük yaşından itibaren kendisiyle konuşulmayan, dil becerisi geliştiremeyen çocuklar düşünme becerisi de geliştiremiyorlardı. Zeka geriliğiyle büyümek zorunda kalıyorlar. Yani dil o kadar merkezi derecede önemli. Ama şimdi dil var, dil var. Efendim yani kaç kelime biliyoruz, günlük hayatta ne kadarını kullanıyoruz, dille kendimizi ve zihnimizi ne kadar zorluyoruz, dilimizi geliştirmek için ne kadar mesai harcıyoruz. Okullardaki Türkçe, edebiyat falan derslerinden memnun musunuz? Yani çoğu kişi o dersleri enteresan bir şekilde hatırlamıyor. Halbuki en başta mesela sevgili Türkçe hocaları girerken arkadaşlar bugün zihninizin yakıt oktanını yükseltmeye geldik falan diye gaz verip gelselerdi. Hakikaten biz bu öğrendiğimiz ana dil derinliği bilgisiyle neler kazanabileceğimizi belki önceden bilseydik konuya belki farklı yaklaşırdık. Ama bu bilgiyi biraz geç ve pahalı öğreniyoruz. Hatta çoğumuz dilimiz dünyamızı oluşturduğu için onun dışında bir dünya bile hayal edemeden buradan gelip geçebiliyoruz. O yüzden bu dil meselesi benim için çok çok önemli. Ve dilimiz malum kavramlardan, kelimelerden oluşuyor. Atomları kelimeler gibi düşünebilirsiniz. Ve bu kelimeler eğer yanlış bir zihinsel zemin üzerine yükseliyorsa, yani biz bunların anlamlarını doğru bilmiyorsak, o kelimeleri kullanarak düşündüğümüz için doğru olmayan ya da hilaf-ı hakikat düşünceler geliştiriyoruz. Ve bu düşünceler belli anlamlar yaratıyor zihnimizde. Bu anlamlar da gerçekle uyumlu olmuyor. E bu anlamlar gerçekle uygun olmayınca onların ürettiği duygular ve tepkiler de gerçek dışı oluyor. Derken biz tuhaf davranışlar sergileyen, yaşamda devamlı debelenen, niye debelendiğini bilmeyen garip varlıklara dönüşebiliyoruz. Bunu düzeltmenin en güzel yolu, işte nasıl ki yani her sabah dışarı çıkarken bugün buradaki arkadaşlar da olduğu gibi şöyle bir üstümüze başımıza bakıyoruz değil mi? Kendimize çeki düzen veriyoruz. Dilimize de çeki düzen vermek belki de hayattaki duruşumuzla ilgili, ilerleyişimizle ilgili bize çok önemli avantajlar sağlayacak. Efendim hazırsanız elimizdeki kelimelerden başlayalım. En önemli kelime birinci kelime. Ben onu birinciye koydum. Benim için en önemli. Hepimiz için hani Allah akıl sağlığından uzaklaştırmasın falan diye de dua ederiz ya. Bir iki arkadaşıma hemen sorsam akıl deyince ne anlıyorsunuz? Yani Sinan Canan'ın tarifleriyle sıkışmayalım. Belki sizin daha güzel tarifiniz vardır. Var mı bir akıl tarifi yapmak isteyen? Her gün akıldan bahsediyoruz. Akıl şöyle, akıllı ol kardeşim. Akıl yok bunda falan. Bir arkadaşıma mikrofon alalım hemen. Önce isminizi sonra akıl tarifinizi alalım.
Ebru ben.
Ebru hoş geldin.
Hoş buldum hocam, teşekkür ederim. yirmi beşli yaşlarımdaydım sanırım. Şu an otuz üç yaşındayım çünkü.
Maşallah.
Şöyle bir tanım okumuştum bir kitapta diye hatırlıyorum. O zaman aydınlanma yaşamıştım. Akıl zekayı kullanabilme yeteneğidir diye.
Vay, benim kitabım olabilir mi acaba?
O yaşıma
<laughs>
O yaşıma kadar şöyle düşünüyordum. Zeka yeter. Hayatta bizim bütün işlerimizi kurtarır.
Harika.
Öyle zannediyordum. yirmi beşli yaşlarımda öğrenmek biraz geç oldu ama yine de iyi. sekiz yıldır kurtarıyor beni akıl.
Evet, bir sonraki terimimiz zaten zeka. Hakikaten bu ikisinin birlikteliği konusunda ciddi yanlış anladığımız bir şey ama bu tanım güzelmiş. Zekayı kullanabilme yetisi. Başka var mı? Akılla ilgili bir şey söylemek isteyen. Bir mikrofon alalım.
Volkan.
Volkan, hoş geldin Volkan'cığım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Akıl bence düşünme yetisidir.
Düşünme yetisi.
Evet.
Yapay zeka da düşünüyor. Akıllı mı sence? Bayağı bu düşünüyor yani, böyle soruyorsun bir şey.
Yani bir yerde akıllı fakat yapay zeka bazen hata verebiliyor. Y- e, Ezberden düşünüyor diyebiliriz.
Kalıp düşünceler.
Evet, kalıp düşünceler.
Halbuki biz öyle değil. Biz her seferinde son derece orijinal düşünceler üreten, değil mi?
Evet.
Hepimiz filozof sonuçta. Yok, demek bizde de var öyle bir şey belki. Akıl var, akıl var belki. Yani akıl diye bir tarif yapacağız ama işte ne bileyim dümdüz akıl da var, çetrefilli akıl var, böyle parlak akıl var, bir şeyler var. Bir de burada bir arkadaşımdan alalım. Sizin isminizi bir tanıyalım.
Hocam ismim Ramazan.
Ramazan, hoş geldin.
Ee, ak- akale kökünden geliyor zaten akıl kelimesi Arapçada.
Güzel, güzel.
Bunu ben sizden duymuştum. Bu referans olarak da size verebilirim.
Hızlı Açık Beyin takipçileri bak şimdi, evet.
Ve bağlamak anlamına geliyor.
Evet. Peki o anlamı biraz açsan, yani bağlamak nasıl? İpi bağlamak mı yoksa?
Ya, hocam ben size bıraksam.
Neyi bağlıyor?
Siz bağlasanız.
Bak işte güzel. Tamam, bu biraz şey, yarım Açık Beyin takipçisi oldu.
<laughs>
Burayı bana. <laughs> Ama mesela bağlamak deyince akıl neyi bağlıyor sevgili dostlar? Hayatta yaşadığınız şeyleri, kavramları birbirine bağlayıp anlamlı bir hikaye oluşturabilme becerisi. Bugün sabah enteresandır. İşte Scientific American diye meşhur bir bilim dergisi var biliyorsunuz. Ben onu takip ediyorum arada bir sabahları. Bu sabah bir haber vardı. Çok ilginç bir çalışma. Buraya geleceğiz. İşte tevafuk oldu. Bugün okuduk onu. Zaten hep hissettiğim bir şeydi ama bilim haberi olarak görmek enteresan. İyi hikaye anlatma yeteneği olan veya bunu geliştiren insanların hayata anlam verme becerileri ve mutluluk düzeyleri çok yükseliyormuş. Yani hikaye anlatmayı deneyimlerseniz, hayatınıza bu konuda daha ciddi mesai harcarsanız, yani bütün bunlar benim için ne anlama geliyor diye düşünüp bir de bunu birilerine anlatmaya kalkarsanız ya da yazmaya kalkarsanız iyi oluyormuşsunuz. Yani iyileştirici bir şey. Demek ki aklı bağlamak ve birleştirmek yönünde kullanmak lazım. Bir de akletmek diye bir kavram var. Bizim dilim Arapça kökenden geliyor da biz dilimizde de çok kullanıyoruz. Abi hiç akletmiyor falan filan, hani akletmez misiniz falan diyor ya Kur'an-ı Kerim'de de. Mesela akletmek deyince aklınıza nasıl bir şey geliyor? Bir taklidini yapsanız akletmenin. Nasıl akleden insan nasıl gözükür dışarıdan? Böyle diyorsunuz. Kimse kımıldamıyor yalnız böyle. İçeriden olan bir şey, doğru anlıyorum ama şöyle bir şey var ya falan. Ne yapıyor bu sırada insan? Yani aklederken ne oluyor? Bak Ramazan ne dedi? Bağlamaktan geliyor. Arapça akale.
Akletmek, bağlamakla ilgili bir işlem. E zaten bağlanmış her şey. Demek ki bir daha bağlamak için ne yapacağız? Önce bir çözeceğiz. Değil mi? Dağıtacağız. Sonra tekrar bağlayacağız. Yani aklınızda bulunan, zihninizde bulunan, düşüncenizde bulunan anlam ve hikayeyi çözüp tekrar bağlayabiliyorsanız, fikrinizi değiştirebiliyorsanız o zaman aklediyorsunuz demek. Peki mesela inandığınız bir şeye, emin olduğunuz bir şeye kanıt aramak için düşünüyorsanız sizce bu akletmek mi? Pek değil. Bir bağlamışsınız zamanında bir şey, ona yeni fiyonklar ilave ediyorsunuz. Tamam, dışarıdan ufak ufak akıl kullanıyorsunuz ama gerçek akletme ya da akıl yürütme dediğimiz şey aslında sıfırdan başlayarak elden geldiğince her konuda bir şekilde yeni bir düşünce ya da yeni bir anlam inşa etmek demek. Bunu yapabiliyor muyuz sizce? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi bu konuda? Mesela her sabah kalkıp ya bugüne kadar şöyle düşünmüştüm ama dur bakayım <laughs> şunu bir bugün ele alalım. Her sabah insanın beli ağrır yani her gün yapamazsınız bunu. Ama hayatta ne zaman oluyor bu? Bazen baş edemediğiniz bir problem çıkıyor. Başınıza bir şey geliyor. Ne bileyim işte pandemi oldu birkaç sene evvel. Zart diye dünya durdu. Sizin beklentileriniz dışında bir şey oluyor ve sizin zihninizdeki algoritma artık yaşamanıza yardımcı olamıyor yani tıkanıyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Şapkanızı önünüze koyuyorsunuz. İşte başınızı ellerinizin arasına alıyorsunuz. Başlıyorsunuz bir düşünmeye. Şimdi düşünme terimine birazdan geleceğiz. Düşünme zannettiğimiz şey de aslında öyle pek bir bizim zannettiğimiz gibi değil. Ama onu oraya bırakalım. O düşünme süreci sonucunda eğer aklınızı değiştirebiliyorsunuz, öykünüzü değiştirebiliyorsunuz, bakış açınızı dönüştürebiliyorsanız yeni durumda bir yol bulabiliyorsunuz. Şimdi akıllı olmak, benim en çok sevdiğim yanlış kullanım burası bu kelimenin. Akıllı çocuk, uslu çocuk ya da us akıl demek biliyorsunuz. Ben takığım buna. Çok uslu çocuk ya da akıllı çocuk derken biz nasıl çocuğu kastediyoruz? Gözünüzün önüne bir getirin. Nasıl? Tabii. Hı hı. Evet. Hı hı. Olur. Hep böyle. Hani her dediğini yapan, sessiz sedasız. Halbuki aklın şiarı nedir? Görünüşü nedir dışarıdan? Bağlamak için veri toplar değil mi? Sorar, şüphe eder, alo der, bir dakika bunun arasındaki bağlantıyı nasıl kurdun der. Arıza çıkarır biraz akıl yani. Ama biz tam tersi kullanıyoruz. Dikkat ettiniz mi? Niye? Öyle aklı sevmiyoruz çünkü. O kadar öğretmen var mı aramızda? Var. Devamlı böyle soru soran, arıza çıkaran çocuklarla nasıl aramız?
Ben rehabilitasyon merkezinde özel çocuklarla çalışıyorum zaten. Yani otizmde hep gibi her türlü vaka gördüğümüz için.
Hı hı, hı.
E,
Onların soru sormasını istiyorsunuz değil mi?
tabii ki. Ya
Çünkü daha çok dahil oluyorlar soru sordukça.
evet.
Ama tırnak içinde normal gelişim gösteren çocuk biraz soru duvarını <laughs> aşarsa bizde stres yaratıyor değil mi? Bak onlar da istiyoruz.
Sınırını zorluyor insanın onlar daha çok.
Gelişim göstermeleri çünkü soru sorup dahil olmalarına bağlı değil mi? Ama biz Öyle bir tanı yoksa çocuğum sana verileni al, kafamızı yorma. Çünkü bize akıldan çok başka bir şey lazım. Zeka. Biz zekayı çok kutsuyoruz. İkinci kelimemiz bugün. Zeka neydi? Mikrofon sizdeyken söylemek ister misiniz? Zeka deyince ne anlıyorsunuz?
Aklı kullanabilme yeteneği biraz.
O aslında şey diyorlar hani genelde sizin de söylediğiniz gibi e, akıl zekayı kullanabilme yeteneği. Zeka aslında temelde problem çözebilme becerisi. Bir şeyi nasıl halledeceğim? Akıl şunu yapıyor. Ben bunu mu bunu mu çözeyim, ne yöne doğru çözeyim? Mesela bu problemi çözeyim de bana lazım mı değil mi? Bağlam içerisinde, anlam içerisinde çözüp çözmemeye karar vermek ya da ne yönde çözeceğine karar vermek aklın işi. Ama çözme melekesi zeka. Zeka deyince aklınıza ilk gelen kısaltmayı söyleyin. I Q. Herkes zeka deyince eşittir I Q anlıyor. I Q e, aslında sayısal, işlemsel ve hafızada tutabilen işte bir zeka bölümümüzle ilişkili bir ölçüm. Niye bu kadar meşhur? Eğitimde çok işe yarıyor. I Q puanı yüksek çocuk bütün derslerden acayip böyle puan çekiyor. Tam anne babanın öğretmenin istediği gibi. Leb demeden Çorum'la ilgili her şeyi anlatıyor falan. Öyle çocuklar diyoruz ki ah bayılıyoruz biz buna. Fakat bugün biliyoruz ki I Q ile ölçülen o zeka kısmı insanın sosyal hayatıyla, duygusal hayatıyla, yaşamda başarısıyla, kendini tanımasıyla, gelişimiyle, inkişafıyla hemen hemen hiç alakalı değil. Hatta çok yüksek I Q'lu insanların bu konularda sıklıkla çuvalladığına şahitlik edebiliyorsunuz. İlişkilerde, hayatta başarıda, kendi duygularını tanımada, doğru kararlar vermede, hayatın içerisinde hiç de diğerlerinden üstün bir taraflarının olmadığını, hatta çoğu zaman dezavantajlı olduklarını fark ediyorsunuz.